Yine Mevlana'nın şu sözü vardı. Ey insan, Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da bir kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, üzdüğün kadar üzülürsün diyor.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, gümüş dişimde, Güzelim.
Kurusu evimde, altın cebimde.
Var mı hayatında biri?
Hayatımda biri olması için öncelikle bir hayatımın olması gerekiyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Hani insanın belli yere ulaştıktan sonra dost edinmesi çok kolay değil derler ya. Herkes sana dost o zaman zaten. Herkes seninle bir şey yapmak istiyor ama mühim olan senin o böyle zor zamanda, yokluğunda herkesin rengini gör.
Abi su alır mısın?
Ver kardeşim ver, ne kadar?
Abi 1,5 lira versen yeter bana.
Al kardeşim, üstü kalsın.
Abi sağ olasın. Teşekkür ederim abi.
Nerelisin koçum sen?
Efendim abi?
Nerelisin sen?
Yaralıyım abi.
Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen gittiğin yere sırtını dön gel. Yıkıla.
Senin
Buna da yazık, elimden aldılar gururumu, yarınımı, dünümü, bugünü elimden aldılar. Karıştı gözyaşım, dedim mi hiç buna da.
Sen beni seviyorsun yani.
Aşığım sana. İlk gördüğüm günden beri.
Artık akıllandım. Her gördüğüm limana sığınmaya çalışmıyorum artık. Düştüğümde ayağa kalkmak için birilerine el uzatmıyorum. Canım yandığında yanımda birilerine ihtiyaç duymuyorum. Ağladığımda başımı koyacak bir omuz desen hiç aramıyorum. Mesela karşıma çıkan insanları kendim gibi sanmıyorum. Bir şeyler ayakta kalsın diye tek başıma çabalayıp hiçbir şeyi alttan almıyorum. Beklentiye girmiyorum. Önceden sevilmek isterdim. Biraz da olsun değer görmek. Ne bileyim birilerinin önceliği falan olmak. Ama şimdi aramıyorum. Aksine bir zamanlar arkasından koştuğum şeylerden şimdilerde ben uzaklaşıyorum. Sanırım yüreğim soğumuş benim. Bilemiyorum. Sezai Karakoç demiş ya hani, yüreği soğuyanın savaşı biter. Bu aralar hayatı tam olarak bu noktada yaşıyorum. Yüreğim soğudu ve bu savaşı bitiriyorum. Siz kazandım zannedin, ben çekiliyorum. Benim sizinle savaşım bitti.
Hakkını helal et abi.
Benim gibi abi bulunur. Ama senin gibi kardeş bulunmaz. Sen hakkını helal et.
Gaganda holigan, deplasman yasak. Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak bu gece.
Yavuz Üsteğmen'im dışarıda saldırıya uğramış. Durumu gayet iyiymiş şu an.
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış.
Vay koyayım ya.
Biraz da gülümsersen harika olacak. İyi yok tamam vazgeçtim, sen gülümseme. Sen öyle her an birini dövecekmiş gibi bak, tamam mı?
Annem beni 2,5 yaşında bırakıp gitti. Bunun ne günahı vardır?
Başka kardeşin var mı senin?
Şimdi babam evlendi, ondan bir tane kardeşim olacak.
Şimdi bir annen daha var tabii, değil mi?
Evet.
O mu sana bakıyor?
Yok, ben babaannemlerle kalıyorum.
Baban annenin yanında kalıyor.
Evet, onlar bana bakıyor.
Onlar yanınızdalar.
Evet.
İkisini de ellerinden öperim. Anne anne ellerinden öperim. Baba anne, baba anne baba ikisini de ellerinden öperim. Allah sizden razı olsun. İkinizden de Allah razı olsun. Çocuğunuza babalık analık yapmışsınız. Yakışanı yapmışsınız. Sizden Allah ebeden razı olsun. Ama bir ana evladını 2,5 yaşında bırakmamalı. Benim bildiğim ana bırakmaz. Bırakmamalı. Yazık günah değil.
Psikopat öğretmen vardı. Başımızda gece nöbetçi kalan öğretmenlerden birisi. Bu anımı asla unutmuyorum. Öğrenci arkadaşlarımdan biri yan odalardan birinde kalıyordu. Yatağını düzgün toplamadı diye bizi 15 kişiyi o gördüğünüz yurdun önünde yağmurun altında sabaha kadar dövdü.
Büsbütün kaybettim, bana dokunmayın sakın. Bunların düzenine sokayım.
Seni seviyorum. Evet, burada bir deney yapmıştım. Bugün yaptığım deneyi açıklıyorum size. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bütün bayan arkadaşların hepsine seni seviyorum dedim. Hiçbirisi kabul etmedi ve
Kırılmış boğazım.
Ama önce yapmayı çok özlediğim bir şey var. Onu yapabilir miyiz?
Hemen mi?
O değil şapşal.
Engelli mesafeler aşk yoluna, meşk yoluna. Değer mi sebepsizken ayrılığa? Baş koydum ben seninle mutlu aşk yoluna, meşk yoluna. Bulurum kaftanına kaçsan da. Aşıklar.
Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Ay. Diz çöktüm dünya.
Arkadaşlar, düşmanlarınızı sağda solda aramayın, tamam mı? Düşmanlarınız sizin her zaman en yakınlarınızdır. Bunu da unutmayın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay. Anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay. İnanmazsan gel yukarı siz de.
Canımızı yaktılar, kırdılar, üzüp yakıp gittiler. Ama yine de onlar gibi olmadık. Çünkü bizi üzeni üzseydik onlardan farklı olmazdık. Yine de bir şekilde Allah'ın selamını verdik. Sonuçta herkes kendine yakışanı yapardı. Onların tercihi incitip kırmak olduysa bu onların sorunuydu, bizim değil. Bunu çok da benimsememek lazımdı. Biz de öyle yaptık. Bu zamana kadar beni kıran kimseden intikam almadım. Böyle bir amaç gütmedim. Biri beni mi kırdı? Allah sorsun hesabını dedim. Bana yaşatılanı yaşatma gayem olmadı. İntikam zayıf insanların işidir. Ben Allah'a havale ettim. Beni üzdüler, ben yine de selam verdim. Verdiğim yalnızca selam değildi. Aynı zamanda vicdanımın da sadakasıydı. Allah kabul etsin. Eğer sizi üzen kişilere hala selam verebiliyorsanız diyor Hazreti Mevlana, bu vicdanınızın sadakasıdır.